Doktor Şenay Uysal Sürücü ben. Genel cerrahi uzmanıyım. Bugün size e, herkes tarafından bazen yanlışlık yapılan, merak edilen bir konudan daha bahsetmek istiyorum. E, bebeği emzirme sürecini tamamladıktan sonra e, memeden ayırdığımızda memedeki süt miktarını nasıl ayarlayabiliriz? Memeye iltihap oluşmasından, apse oluşmasından nasıl koruyabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim kısaca. Öncelikle emzirme tamamlandığı zaman e, meme içerisine süt salgısı devam edecektir. Memenin kademeli olarak boşaltılmasını öneriyorum. Emzirmeyi kessek bile bir bayan kendi meme dokusunun büyüklüğüne bağlı değişecek şekilde, süt salgısının miktarına bağlı değişecek şekilde e, memede dolgunluk hissi oluşturduğunda sütün bir kısmını, çok çok az bir kısmını gerginlik hissini azaltacak şekilde boşaltmalı. Elle sağarak veyahut da bir makine yardımıyla. Bunu mutlaka yapmalıyız. İlk sağımda diyelim ki dört saat sonrasında boşalttık, bir miktar azalttık. Ee, bu sütü bebeğe kullanabiliriz yine. Ancak daha sonra bu süreyi uzatacağız. Mesela ilk sağdığımızda dört saatte boşalttıysak bir sonraki ağrı, dolgunluk hissetmeye başladığımız saat sekizinci saat olacak diyelim ki. Bu süreyi olabildiğince açarak, zaman içerisinde çok çok az boşaltarak e, süt salgısını e, kademeli olarak durdurup memede birikinti oluşmasını engelleyip iltihap ve apseye müsaade etmemiş olacağız. Teşekkür ederim.